Sen mi koruyacaksın beni?
Evet. Gerekirse ben de.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim.
Sakın.
Kız başıma sen de
Adın ne?
Sana ne lan benim adımdan?
yıkılmam.
O kadar kolay değil.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım.
Siz bizim dostumuz değilsiniz ki.
Bir tek ben erleri yendim.
Kes!
Kız başıma sen de yıkılmam.
Sen değil. Ben yaşayacağım bunu ben.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım.
Onu da vururum.
Bir tek ben erleri yendim.
Geçin şöyle.
Kız başıma sen de yıkılmam. Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılmam.
Beter ol. Bir dahakine kafama sıkarım.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım.
Nasıl konuşuyorsun benimle?
Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılmam.
Başlarım senin ayıbına. Neco bırak şimdi avazım çıktığı kadar bağırırım.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım.
Bırak beni.
Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma sen de yıkılmam.
Bak bana yavrum mavrum deme. Ben senin bildiğin hatunlara benzemem. Yemin ediyorum onu sana giydir. Kurtuluş yok. Yani benim de kendime göre taleplerim var sonuçta.